Atlı düğün koşusu geleneği 20 yıl sonra canlandırıldı. Kırklareli'nin Babaeski ilçesine bağlı Büyükmandıra beldesinde yeni evlenenlerin birbirlerine olan sevgilerinin perçinlenmesi ve eğlence amacıyla düzenlenen atlı düğün koşusu geleneği canlandırıldı.
Hani bu mutlu günümüzde bizi de yalnız bırakmayan arkadaşlarıma da ben çok teşekkür ediyorum. Hani çok güzel bir gün oluyor. Çok güzel bir düğün geçiriyoruz. Hani çok mutluyuz yani.
Geleneği de yaşatıyorsunuz herhalde, yeniden canlandırdınız.
Evet. Evet. Çok hani bu heyecanı da ilk defa biz herhalde yaşatıyoruz. Daha önce de senelerde oldu ama çoktan beri böyle bir şeyi yaşamadık. Hani bundan da çok mutluyuz yani. Bugün de böyle bir organizasyon yaptığı için ayrıca kardeşim Akman Akkaya da jokey olduğu için de çok çok teşekkür ediyorum.
Ondan sonra mutluyum.
Çok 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 mutluyuz.
Çok mutluyum işte. O kadar düğünümüz oluyor.
Yani öyle bir organizasyon yaptığı için.
O kadar.
Hani çok kardeşime de ayrıca teşekkürlerimi sunuyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Hani böyle bir günde.
Akman abiden bin kere.
Evet yani.
Allah razı olsun.
Şimdi bugün burada tekrar eski gelenekleri canlandırmak için geldik. 20 sene öncedir yapılan düğün yarışları, sünnet düğünü yarışlarını tekrar canlandırmaya geldik. Bugün de bir düğünümüz var, bir cemiyetimiz var. Evlenme düğününde tekrar geleneği canlandırıyoruz ve at yarışı düzenliyoruz kendi aramızda. Mutluyuz bunun için. Devamını gelmesini istiyoruz. Bizim buradaki insanlarımız atları çok seviyorlar. Meraklılar. Böyle yarış olacağı zaman kalabalık oluyor. Güzel eğlence, şenlik oluyor. Eş, dost, akraba herkes burada oluyor. Bayram gibi yani.
77 yaşındayım. Burası ben gelmişim 60 yıl önce. Buraya evlendim, ben geldim. 60 önce başladı, yani daha önce başladı bu kuşlar. Geliyoruz burada her şey satılıyorlar, burada oturuyorlar, bakıyoruz. Çok güzel. Yani çok seviyoruz. Bu kuşu ben de çok seviyorum ondan. Hala şimdi geldim yine burada bakayım onlara. Ercan nasıl olmayacak? Burada Ercan diyorum ya, burada kalabalık. Geçemezsin buradaki insanlardan. Bütün köy değil, bütün burada her yerden gelen. Her yerden.
Siz de geldiniz izlemeye.
Başka. Ben burada yakınım. Ben hemen baktım evden, dedim tamam haydi gidelim bakmaya. Çok seveyim. Ben kuşu çok seviyorum.